Babacığım, babacığım, babam benim.
Sen de kimsin yahu?
Oğlunum, oğlunum da, oğlunum, uşağınım, babacığım.
Oğlum mu?
He.
Tanımıyorum.
Şimdi ya e, tabi, tabi otuz sene oldu. Ufacık bir uşağıydım ben ya. Şimdi kocaman boylu poslu, boylu dinamik, böyle baldırlı bir adam, yakışıklı bir adam gördü ya karşında, şaşırdı.
Ha,
<laughs>
tanımıyorum.
Ya hem yemek yerik, içeride anlatayım ben sana. Hem yemek yerik hem anlatırım. Anlat.
Dur, dur ya nereye gidiyorsun dur?
Anam evde yok.
Anan yok.
<laughs> Ya bak şu kadına ya. Hiç evde durmaz mı bu kadın ya?
Ya inan ki seni çıkartamadım.
Ya bak şimdi. Şimdi sen beni bakkala göndermiştin yağ almaya otuz sene önce. Ben de gelirken evin yolunu kaybettim. otuz yıldır da seni arıyorum. Hatırla hatırla.
Peki yağ aldın mı?
Yok.
Ulan madem ki yağ almadın, eve niye geliyorsun? Yazıklar olsun sana. Senin gibi hayırsız evlat olmaz olsun.
Puh, nasıl?
Ya benim hiç uşağım yoktur ki.
Ula ula. Kısır adamın evini mi buldum? <laughs> Nasıl?
Uy, vay ben öleydim. Vay ben dağlara çıkam da kurt yesin beni.
Selamünaleyküm Feyzo kardeş.
Aleykümselam Reşo kurban.
Hayırdır niye ağlıyorsun? Bak vallahi yüzün benzin solmuş ha.
He ya, ya Reşo kurban. Vallahi benim başıma gelen hendeye düşmüş davarın başına gelmez.
Niye ki lan, ne oldu?
Ya dün akşam karım Gülo, ben ve oğlum Memo oturmuş akşam yemeği yiyordu. Bizim Gülo sofraya su şişesi yerine sirke ruhu şişesini koymuş. Ondan sonra da Memo su diye sirke ruhu şişesini içmiş. Ondan sonra ben dedim ki belki Memo'yu kusturursam çocuk rahat eder. Ulan ne yaptıysam kusmadı.
E sonra ne oldu?
Sonra baktım evin bir köşesinde elektrik süpürgesi duruyor. Elektrik süpürgesini kaptım gibi prize taktım fişini. Sonra hortumu Memo'nun ağzından midesine soktum. <laughs>
Oha çüş! Lan sen delilendin mi? Niye hortumu çocuğun ağzına sokmuşsun sen?
Ya dedim ki belki elektrik süpürgesiyle Memo'nun midesindeki sirke ruhunu çekerim, çocuk da rahatlar dedim. Ulan bir de ne görem, elektrik süpürgesinin çöp torbasına bir baktım.
Memo'nun bütün iç organları orada duruyor. Bir yanda böbrek, bir yanda dalak, bir yanda akciğerler. <laughs>
Vay, sonra ne oldu?
Vallahi Memo hastanede yatıyor, yoğun bakımdadır. Organlarını yeniden takmaya çalışıyorlar. Ama ben organları götürürken yolda bir tane böbrek düşmüş. Ya Memo, sende yedek böbrek vardır.
Vay.
Efendim yüz bin kere tövbe eder, gene şarap içeriz diye boşu boşuna dememişler. İzleyin.
Abi, niye bu kadar içtin, niye beni taşıyamaz ya? Allah Ayşe seni çok severim, ne olur Ayşe'm. Yemek koydu üstüne, bakır tenceresine, bakır tenceresine, bakır tencere. Ayşemcik konuşalım, mutfak penceresine, futmak pencere. Abi geldik galiba ya. Bak, yok, biz, ay bizim ev değil burası. Ya içmek için mi sarhoş oluyoruz, sarhoş olmak için mi içiyoruz? Anlayamadım ki. Aa, vallahi anlayamadım. Götür. Bak kim koydu bunu buraya kardeşim ya? Şimdi konuşalım. Ay şimdi konuşalım.
Ula Yunus. Ula ha bu halı ne diyor ya? Ula gene içmişsin. Kaç defa dedik sana içme ha bu zıkkımı ya.
İçmeyelim ki Niyazi'ciğim, içmeyelim ben. İçmeyelim, tövbe ettim, tövbemi bozmam ben asla. Hayır.
İyi tövbe ettin ya.
Elimi sürmem. Sürmem Niyazi'ciğim, sürmem.
İyi hadi bakalım. Bir daha görürsem seni var ya hiç karışmam, tamam mı? Oğlum içki bütün kötülüklerin anasını bilmiyor musun sen ya?
Anası evet.
Tabii ya. Bir daha içme.
İç, asla, aa, asla elime sürmem.
Ha bu kimdi yanındaki?
Nerede?
Bak bakalım şöyle.
Ha. Aa, sen ki, ha şey o.
Ne?
Şey abi o. O benim adam tuttum. Yardımcım o benim.
Yardımcın mı?
Ya, ya yardımcım tabii.
Ne yardımcısı ya? Ne adamı ya?
Şimdi ben bunu ada tuttum bu. Şimdi bana o içiriyor. O tutuyor, iç, iç, içiriyor beni. Ben de yemin etmiştim ya.
Ula Yunus. Hani ya yemin etmişydin bir daha içmeyeceğim diye.
E tamam, e, ay, elimi sürdüğüm yok vallahi. E, ama ben içmeyeceğime tövbe etmedim ki. Elimi sürmeyeceğim diye tövbe ettim. Yani bana bu elleriyle içiriyor içki.
Nasıl?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.